BİM'e gelecek e, diğer kamp ürünlerinden de bahsedecek olursak karabina setleri geliyor. E, bunlar gerçekten e, işimizi görecek e, seviyede olanlar. Yani çok çok ağır yükleri taşıyacaklarını söyleyemem ama e, bu BİM'e gelecek olan e, kamp organize e, filesini çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor ve içine koyduğunuz her şeyi taşıyabilir. E, şeyde sağlamlıkta. Birçok modeli var. E, büyükten küçüğe kadar. E, onun haricinde gergi lastikleri geliyor. Onların da iki tarafı karabinalı. Bunun çok sağlam olduğunu söyleyebilirim. Çok sağlam bir materyal. Elastik bir yapıda ama sağlam. Ee, onun haricinde şişme yastıklar geliyor. Bu da North Face markasının şişme yastıkları. Bu yüzü gayet kaliteli. İhtiyacı giderecek kadar, yani bir e, normal bir kamp alanında ihtiyacı giderecek kadar ve çok katlandığı zaman, indirildiği zaman çok çok güzel yer kaplayan, az bir yer kaplayan bir ürün. Fiyat çok uygun. Kesinlikle tavsiye ederim.